Annem Ankara dokuzuncu Bölüm fragman Analiz. Zuhal oğullarım sana güvenip yeniden eve aldı, yeniden bir aile oluruz dedim ama sen ne yaptın, işte bu yüzden seni kabul etmiyordum diyecektir. Hasan ise Zuhal'e saçmalamamasını söyleyecektir. Zuhal ise girdiğin anda hayatımı her şeyi yakıp yıkıp alt üst ediyorsun diyecektir. Hasan Zuhal'e onu dinlemesini söylese de Zuhal dinlemeyeceğim tabii ki seni diyecektir. Başar ise kararlar tarafları bağlar ama cezayı çekmek ise suçsuzlara düşer diyerek yine kendilerinin üzüldüğünü söyleyecektir. Zuhal Hasan'ın yaptıklarından sonra içi soğusun diye bir tokat atacaktır. Babası ise Ayça'ya Burak'ın bu olanlarla hiçbir ilgisinin olmadığını söyleyecek ve onları barıştırmak için bir araya gelmelerini sağlayacaktır. Burak'ın sınıfa yeni gelen kız albümde bulduğu Hasan'ın fotoğrafını bizim albümden çıktı, bunun ailemle ne alakası var diye ona anlatmasını bekleyecektir. Hasan'ın onun annesiyle de eski bir ilişkisinin olduğundan haberi olmadığı için bunun ne anlama geldiğini bilmemektedir. Zuhal Hasan'a bitti, uzak duracaksın bizden, yanımıza yaklaşmayacaksın diyecektir. Ama Başar ise babasından ayrılmak istememekte, bunu kabullenememektedir. Bizimle kalmayacaksın diyecektir. Akşam eve gelmesini söyleyecek, çocuklarla vedalaşıp onların yanından gitmesini isteyecektir. Masum aşkının cezasını kocasının sadakatsizliği ile çeken Zuhal bu duruma çok üzülecek, son kez de olsa güvenmek istediği için kendini suçlayacaktır. Zaten en başta bunu çocukları için kabul etmiştir. Hasan ise olanlara karşı bir cevabı olmadığı için sessizliğini bozmamakta kararlıdır. Böylece suçunu kabullenmiş olacak, artık Zuhal ve çocuklarına acı çektirmeyeceğine söz vermiş olsa da bunu tutamamıştır. Yine eski hayatına ve rahatına geri dönmek istese de Zuhal onu affetmeyecektir. Burak ise annesine babası hakkında öğrendiği gerçeği ve fotoğrafı gösterecek, eskiden olan ilişkileri bir resimle belgelenecektir. Bu da koşulsuz ikinci bir kanıt olacak. Hasan'ın yaptıkları artık onu Zuhal'in gözünde bitik duruma getirecektir. Burak annesine onu suçlamayacağını söyleyecek, her şey babam yüzünden değil mi diyerek anlatmasını isteyecektir. Ayça ise annesine sen benim gördüğüm en duygusuz, en kalpsiz, en çıkarcı insansın diyerek gerçekleri yüzüne vuracaktır. Başar ise Hasan'a bir daha geri gelmeyecek misin yani diyecek, herkesin babasının evde olduğunu ama sen sürekli bir yerlere gidiyor bizi bırakıyorsun diyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.